Değerli arkadaşlar, uzun bir süreden bellidir üzerinde çalıştığımız, bizim de hemşerimiz olan değerli iş adamı Serhat Aksakal Bey'le böyle bir proje üzerinde kafa yorduk. Kendilerinin Türkiye genelinde büyük yatırımları olan, hem sanayici hem de hizmet sektöründe faaliyet gösteren hukuk büroları olan kıymetli bir iş adamımız. Bizim hemşerimiz Hasankale'li, Pasinlerli. Biz de kendisiyle iş kollarından biri olan bu call center ile ilgili olarak Erzurum'da bir yatırım yapması talebinde bulunduk. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız, Valiliğimiz, İşkur Müdürlüğümüz bu konuda elinden gelen bütün imkanları, bütün fırsatları seferber ettiler. Kubilay Bey'le de iki gündür bir aradayız. Kendisinin de bize ifadeleri, yani bu fırsatları, bu imkanları başka yerde bulmamız pek mümkün değil. Bu da tabii bizi e, memnun ediyor. E, biz Ticaret Sanayi Odası olarak da inanın baştan belli söylüyoruz. Siz değerli basın mensupları arkadaşlarımızla da sık sık bir araya geldiğimizde yeter ki yatırımcı gelsin, biz özel kalemliğini, belki de sekreteryasını bile yapmaya hazırız.
E, şu aşamada yedi yüz elli kişilik bir mesleki eğitim programı düzenliyoruz. Bu on Haziran'da başlayıp otuz bir Aralık iki bin yirmi beş, e, tarihinde bitirmeyi planlıyoruz. E, bu manada yine yedi yüz elli kişilik bir eğitim olacak. E, kişi başı sekiz yüz elli T L, sekiz yüz elli T L'lik yaklaşık bir ödeme yapacağız. Yine bunun yanında kişilere bir, e, G S S kapsamında ödemelerini gerçekleştireceğiz. Katılımcı ücret dediğimiz ücrette, e, normalde sekiz yüz elli on sekiz, sekiz yüz elli T L on sekiz kuruş yirmi altı gün hesaplandığı zaman tam asgari ücrete bir denk gelen rakam oluyor. Toplam bütçemiz burada yıl sonuna kadar ayırdığımız planımıza göre yaklaşık yetmiş milyonluk bir ödenek ayırdık bunun için. E, bu manada ben paydaş kurumlarımıza, hem odamıza hem başta özellikle üniversitemize, belediyemize, valiliğimize ben çok teşekkür ediyorum. Şehrimize, özellikle yatırımcımıza, onu unuttum, yatırımcımıza, e, çok teşekkür ediyoruz. E, hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz şehrimize.
Serhat Bey, Serhat Aksakallı, e, iş adamı ve gerçek bir girişimci olarak, Erzurum'da olarak biz bu yatırımı Erzurum üzerinden ve değerli e, başkanlarımın katkılarıyla biz bu süreci Erzurum'da gerçekleştirmek istedik. E, kültürel ve yapı olarak da çok değerli bir şehir ve buradaki yatırımı biz insan gücünü de ön plana atarak buradaki geleceğin daha farklı, daha güzel şekilde başarı elde edebileceğine inanıyoruz.
İnşallah e, Erzurum'a katkılarımızı daha geniş çerçevede yaparak ve daha büyük bir e, başarıyla elde ederek hizmeti e, sağlamak isteriz. Hazır olması Haziran'ın e, yirmi beşi itibariyle e, başlayacak. E, tabii yirmi beşi itibariyle de biz mevcutta hızlı bir şekilde e, bir yüz kişilik ekiple e, başlayacağız. Tabii bu adım adım ilerleyecek. E, hedefimiz yıl sonunda tamamen bu rakamı oluşturabilmek. E, tabii bunun üzerine de e, ümit ediyoruz ki farklı yerlerde tekrardan lokasyonlar açarak e, üzerine koymak. Tabii İşkur üzerinden gerçekleşecek alımlarımız e, şu an mevcutta. E, tabii ilerleyen süreçlerde e, İşkur'un destekleriyle beraber e, yine bir paydaşlama yapılacak. Ona göre de ilerleyeceğiz. Ana kademe e, normalde bir yüz kişilik ana kademe olacak. Hem yönetici ekipleriyle beraber. E, ilk etapta bu. E, ondan sonra tabii işin boyutu ve süreci ve çeşitlendirmesi, proje anlamında çeşitlendirmesi bunu farklı bir sayıya doğru yönlendirebilir.
Ee, kıymetli belediye başkanım, değerli başkanımız, bütün hazırını saygıyla selamlıyorum. Tabii e, yapılan iş çok değerli bir iş. Bizim de Atatürk Üniversitesi olarak az da olsa tuzumuzun olması bizi sevindiriyor. Neden? Yaklaşık yüz milyon civarı bir maddi sermaye harcanarak, özellikle de bu bölgede kadın istihdamının çok önemli olduğu. Çünkü istihdam sayımız zaten sınırlı. Burada kadın istihdamımız da daha düşük. Kadın istihdamını da destekleyecek bir şekilde yaklaşık bine yakın insana iş vermek, aş vermek çok önemli. Bundan dolayı da evvela Sedat Bey, Sedat Aksakallı'yı, onun nezdinde de kıymetli genel müdürümüzü tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Aslında mevcutta iki tane üniversitesi olan büyük bir şehiriz ve e, burada e, teorik manada eğitim almış insanların pratikte de iş hayatına atılmalarına vesile olmak için İşkur'un e, düzenlemiş olduğu nitelikli iş gücü yetiştirme kapsamında e, hem eğitimleri e, kurs süresince hem de istihdama katılmaları gerçekleşmiş oluyor. Bu gurur ve mutluluk verici bir çalışma. E, ama en önemlisi de e, yine istihdam kısmı, e, var olan iş gücünü eğitip nitelikli hale getirerek bakmakla yükümlü olduklarına karşı sorumluluklarını yerine getiren bireyler e, ortaya çıkıyor bu manada. Bu bir insan kaynağı yönetiminde e, günümüz koşullarında e, çok büyük bir e, rezerv ve kaynağı, insan kaynağını değerlendirmek hususunda iyi bir çabanın ürünü.
Devam ediyoruz başkanım.
Başkan bir
Buradayız efendim, buradayız.